Teşekkürler. Teşekkür ederiz. Hasret gitti. Çok şükür Ankara'da Yeni Mahalle'de buluştuk. Bir senedir gelmek için çırpınıyordum. Sonunda karar verildi belediye başkanımıza. Teşekkür ediyorum. Geldik, buluştuk. Memnun oldunuz mu? Atatürk, Mustafa Kemal'in yolu, Mustafa Kemal'in aydınlanma yolu, Türk toplumu için, uygar bir Türk toplumunun geleceği için tek çıkar yoldur. Bunu biliyoruz. Çok şükür. Ben ellinci sanat yılımı bu genç ve gurur duyduğum meslektaşlarımla birlikte böyle bir projeyle kutlamak istedim. Ve bir senedir bunu oynuyoruz. Ulaştırabildiğimiz her yere ulaştırdık ve bugün de çok mutluyum. Çok güzel bir seyirciyle. Çok güzel bir seyirciyle. Sanatçısına ve ulus vatan sevgisine sahip çıkan her toplum güzele varacaktır. O muhakkak. Ben şimdi Sayın Belediye Başkanımızı da aramızda görmek isterim. Kucaklamak isteriz. Ee, ben Sayın Necdet Basa dostuma da e, biliyorsunuz kendisi Türkiye e, e, Barolar Birliği danışmanı, baş danışmanıdır. Benim de çok sevgili arkadaşım ve dostum Almanya'dan. Ona da teşekkür ediyorum.
Çok değerli hemşerilerim, bugün Cumhuriyet'in ilçesinde Cumhuriyet'e gönül vermiş Tiyatro sanatçılarımızın güzel bir oyununu, gerçek bir oyununu, yaşanmış bir oyununu hep beraber izledik. Bu ülkede, bu ülkenin nasıl kurulduğunu, nasıl kurtarıldığını bilmeyenlerin, hala Sevr'i Lozan'a tercih edenlerin, devlet te- televizyonunda, çeşitli boyalı, renkli televizyonlarda bu ülkenin kurtarıcılarını, bu ülke için hayatının en zor şartlarını yaşayanları yerden yere vurulduğu bir dönemde, Cumhuriyet'in tüm değerlerinin görünmez gösterilmeye çalışıldığı bir dönemde, yürekle her yerde söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve onun silah arkadaşlarını Cumhuriyet çocukları olarak minnetle, şükranla anmaya devam edeceğiz. Onların yaptığı yoldan, ışıktan yürümeye devam edeceğiz. Cumhuriyetin değerlerine sahip çıkmaya devam edeceğiz. Ülkemizin bir tarafında savaş var. Bir tarafında teokratik devlet özlemiyle yanıp tutuşan siyasetçiler var. Ama yılmıyoruz, yılmayacağız. Ben Kurtuluş Savaşı'nın en zor şartlarını yaşayan Afyon'un bir cumhuriyet çocuğuyum. Ve orada ben tarihi tarih kitaplarından öğrenmedim. Ebelerimin, dedelerimin anlattıklarında bu ülkenin nasıl kurtarıldığını öğrendim. Onun için siyaseti de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda yapmaya ve onun kurduğu partide yapmaya özenle devam ediyorum. Onun görevi ülkenin bütün insanları kucaklamak, hangi düşünceden, hangi ırktan, hangi mezhepten olursa olsun eşit yurttaşlığı veren, herkesi kucaklayan Cumhuriyete sahip çıkmak için yapıyorum. Sanatçılarımızı kutluyorum. Yeni mahalleler adına da teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler.
Ne kadar naziksiniz. Ben bir şey için size teşekkür etmek istiyorum.
Bir saniye.
Ben çekeyim mi? Yan yana mı? Gel, gel, gel. Şu salonun şu girişi için size müteşekkirim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Ayın on beşinde Kuvayi Milliye Destanı'nın Mavi Gözlüsü'nün güzel bir programı var Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde. Bütün hemşerilerimi davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Coşkunuz, Cumhuriyet sevginiz, bu vatan sevginiz hiç eksilmesin. Hoşçakalın efendim.